on altı bin mi?
Virgüle yanlış bakıyorsun paşam. Bir daha bak istersen.
Hassiktir!
İşte bu iş böyle yapılır arkadaşlar.
Beyler. Ağzınıza sağlık.
Abi ne diyorsun? Bir milyon altı yüz. Hem de bir gecede.
Bu nasıl virgül, bu nasıl izlenim?
Ama zor olan artık şimdi başlıyor. Bunun üzerine koyarak gitmemiz gerekiyor. Artık gaza basma zamanı.
Abi her zamanki halimiz.
<laughs> Vay kardeşim.
Ee, abi. Ee, biz bir şey yaptık.
Hayırdır ya, ne yaptınız?
Ee, ya sana sormadık abi ama.